dört kişiyle Livik atacağız. Daha yeni böyle indik. Loot falan yapıyoruz. Yapıyoruz. O altı yüz yetmiş yedi
Bu yirmi dört.
misi. Ben ne yapacağım şimdi? Ev interneti kötü çöküyor arkadaşlar. Heh, yirmi mi M S oldu.
yirmi dört sene var mı? Bu yirmi dört mü?
Adam lazım adam.
Hayır.
Araba var mı orada araba?
Arabayı çaldı.
Ya şurada araba var, sağlayayım. Abi araba değil. Arabayı da almışlar.
Ben de okuyayım sana.
Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ben gidiyorum buradan.
Koş koş.
Oğlum burayı lootla öyle.
Koş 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 koş.
Dedik ki.
Ama buradan lootlayayım ki.
Topuk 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 topuk. Topuk. Hı.
Ah, dürbün. Dürbün. Adam mı? Ağacın yanına
Burada gerçek adam var lan.
Aha. Oraya gidelim.
bak.
Topuk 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 topuk.
Burada bot olmuyor.
Topuk.
Ağacın yanına gidersin ki.
Topuk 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 topuk.
Yok basın.
Koş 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 koş.
Oğlum.
Red zone'a ölmemem lazım. Ay ay. Red zone'a ölmemem lazım benim. Hop. Red zone'dan çıktık. Çıktık.
Burada şey var Ali.
Tamam arkadaşlar. Hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Üç x. Üç x'imizi alma.
Bizim takımdan bizim takımdan hiç kimse fark etmedi buraya gittiğimi.
Böyle böyle.
Nasıl değiştiriyor lan bunu?
Hı.
Ona basınca. Bak.
Birleştireceğim. Şuraya git.
Diyorum bu.
Balkonuna.
Ben buraya atladım gidiyorum. Eray ben de diyorum nereye gidiyor? Ben böyle çıkıyorum. Şuraya pusmuyorum. Hatta o ben böyle çıktım. Ben
Dur, çatıya çıkacağım. Dur.
Yani sana ne?
Çatıya da çıkamadım.
Ben ne yapacağım lan?
Arkadaşlar bizim takımdan hiç kimsenin bunu fark etmemesi lazım. Bizim takımdan her biri loot'a çöküyor.
Elinde al. Lan bir numara ki.
Kaptan.
Gemi.
Batlar bizi bekle lan.
Ya YouTube videosu çekiyorum YouTube.
YouTube'unu
YouTube'unu da var.
Gelme gelme, burada bir şey yok, burada bir şey yok.
Ver gel.
Bak loot'a çökmeyeceksin ama.
Buraya gelin, buraya gelin.
Al.
Gelmeyin gelmeyin gidin gidin, burada bir şey yok, burada bir şey yok, burada bir şey yok.
Herkes buraya gel. Gel bakayım.
Burada bir şey yok.
O çantadan gereksiz bir şeyler çıkartalım.
Başka durum yok zaten.
Burada bir şey yok.
Var lan, yalan.
Ya vallahi burada bir şey yok.
Gelin buraya gelin.
Gitmeyin. Gelmeyin, gidin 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 gidin.
Gelin gelin.
Gidin.
Ah, hemen hemen.
Gidin lan.
Ah, şimdi al.
Ali o yardım çantasını alıyorsan al.
Gelin gelin.
Gelin.
Aç aç.
Ya
Allah mesela
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
A V M aldım.
Gelin buraya. A V M mi çıktı?
Abi.
E aldım.
Ananı adam. Ah
Awesome.
Oğlum on, ondan ondan mı korkuyorsunuz ya?
ah.
Bottan korkuyorlar, bottan.
Lan A V M mi? Oha A V M. A V M çıkıyor muydu lan?
Ben ben aldım A V M'yi.
A V M bundan çıkıyor muydu?
Çıkıyordu, aldım ben.
Çıkıyordu.
He, Ege abi gel gidelim.
Adam çıkıyor buradan adam. Kaç tane şey var? Kaç para var? Hı. Kaç para var işte? Kaç para var lan?
Koş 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 koş.
Çok.
Çatışma var, çatışma. Çatışma var.
Ya.
Ali dört tane alayım mı sen?
Gelin lan burada adam var.
Dört alayım mı sen lazım?
Var, çatışma çatışma.
Lan burada bir sürü adam var.
Çatışma çatışma.
Ya Allah ya.
Burada adam var.
Ben kaldım. Kaçtı az önce adam?
Oğlum gene cazırladı bak.
Kaç paranız var lan? Hı?
Bir.
İlk, ilk videoda lan gaz pas ya ar, ar, ya yardım edin ya, yardım
Benimki. Birinki bir numara kim?
Kartların canı gitti oğlum.
edin, yardım edin. Niye yardım etmiyorsunuz? Çağırın, çağır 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 çağır.
Don't give up. Please recall me. Awesome. Teammates can still recall you.
Yüz yedi çağır, çağır beni, çağır beni.
Awesome.
Oha adam yok lan bura.
Musti. Musti beni çağır. Musti o botu bırak bırak.
Bak ya bak.
Musti beni çağır.
Burada gene adam.
Kaç yüz var lan?
Bak yüz metre. Ege abi beni çağırsana Ege abi.
Let's fight together.
Aa, ama üç yüz bin.
Ege abi beni çağır.
Ya.
Alan dışına gidiyorum.
Oraya drop indi.
O adam çıkıyor şimdi.
Ya Luta çökmeyin, beni çağırın ya.
Awesome.
Ben daha önemliyim.
Awesome.
Anne burada.
Kim çağırdık lan hadi.
Beni çağırın beni.
Atı al atı. Beni de al.
Hı.
Hızlıca çağırın beni.
Please recall me. Got it.
Ege abi çağırmaya gidiyor.
Dürbün adam var, gelin. İki tane. İki tane. Tamam, size yemeğe katarım.
Tamam abi döneyim.
Git kurtar.
Oğlum en yakın olan çağırsın. Yakın olan çağırsın.
Yakınsınız, çok yakınsın.
Ben sen Ali git öldür. Sen kurtar, ben seni koruyorum.
Lan.
Help!
Ben de baydı, baydı Ali nerede?
Lan Ali ben çağır, git ben çağır, git ben çağır, git ben çağır.
Aynen önümüzde.
Ali git onu çağır.
Ha burada. Hı.
Help!
Gelin. Gelin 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 gelin.
I'm recalling a teammate.
Ali onu direkt kurtar. O bizi kurtarma ihtimali olur bak.
Çağır, git ben çağırın. Ali sonra abini kurtar.
Ali gel.
Thanks.
Ali kurtarmaya git.
I'm recalling a teammate.
Ali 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 Ali.
Hepiniz öldünüz. Hepiniz botlar sizi,
Adamsın Ali.
Please Thanks.
botlar.
Recall me. Got it.
Ali geldik.
Ali ben de kurtar.
Hep kurtardı kurtardı.
Birisi birisi.
Ben de kurtarım lan.
Ne sen?
Please recall me. Got it. I'm recalling a teammate.
Karşıda. Ali dikkat et.
Birisi çarptı.
Burada adam mı var?
Ben lootumu ellemedim ha.
Thanks.
Allah'ım.
Ben öldürdüm.
O nerede onu gördün?
Awesome.
Abi adam burada.
Burası bizim öldürdüğüm, öldürdüğüm, öldürdüğümüz yer neresiydi?
Öldürdü ya.
Kimin dört kilo var?
Lan boşu boşuna gelmeyin ben sizin
Benim de. Lan kadar.
ya böyle şey şimdi.
Onlar ölürsün, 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 ölürsün.
Tamam hadi hadi gelin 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 gel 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 Musti gel Musti gel Musti gel.
üç yüz metre var.
Gel gel kurtar beni, gel kurtar, gel kurtar.
Musti git onu kurtar sen. Gel ben sana kurtarırım.
Lan gel kurtar beni Musti.
Abi
Gelin gelin buraya gelin.
burada adam var.
Oğlum çağırın
Hayır ya.
Ay, orada.
çağırın kurtarın. Ya Musti gel kurtar, gel kurtar, doksan
Ali şu ona bakma, ona bakma.
Lan.
metredeyim. Lan Musti gel kurtar.
Şu şu taraf, şu
Lan ne çıkıyor?
Ali ölecek.
Öldüm ben. Bot mu?
Ali de ölecek. Ali de ölecek.
Lan bot. Burada gelecekti.
Ali sen de öleceksin, hiç dirilme, git öl.
İçeride, içeride bak şu tarafta.
Videoya bak ya nasıl.
Lan bot lan ne yapmasın?
Yarası atıyor. Ay yarası. Vampir atıyor. Sen can bas hadi.
İnşallah.
Awesome.
Abi sadece sen mi varsın?
Sen sen öldürecek şimdi.
Öldürmesin Ali hadi. Sen basacaksın.
Başka.
Şimdi.
Nerede burada?
Artı on dört. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone
Bir daha gidelim ya. Bir daha gidelim.
Musti bot gibi oynuyor ha.
olmayı unutmayın. Görüşürüz.